Türkiye'de son dönemde FETÖ'ye karşı en kararlı duruşu sergileyen, en sert çıkışları yapan parti Memleket Partisi'dir. En kararlı genel başkan da Sayın Muharrem İnce'dir. Diğer genel başkanların hem FETÖ terör örgütüne karşı hem de P K K terör örgütüne karşı duruşlarını biliyoruz. E şimdi konunun özellerine girmeyeyim ama yapılan atamalar olsun, diğer muhalefet partilerinin yaptığı açıklamalar olsun, bizim bu noktada duruşumuz net. Hatta altı ilkemizden bir tanesi de senin terör örgütün benim terör örgütüm olmaz. Bütün terör örgütleri birdir. Yargının kabul ettiği bütün terör örgütler bizim için terör örgütüdür ve biz bunlara karşı kırmızı net çizgimizi çiziyoruz dedik. İkincisi, biz bu kadar çok Mehmetçiğimizin şehit olmasına karşı meclisi olağanüstü toplantıya çağırdık. Bütün iktidar ve muhalefet partilerine seslendik. Dedik ki şehit olayı önemli bir olaydır. Gelin bunu konuşalım mecliste dedik. Kendini milli tanımlayan, muhafazakar tanımlayan hiçbir siyasi parti bizim bu davetimize icabet etmemiştir. Ee, orada şehitlerimizin konuşulmasına müsaade etmemiştir. Soruyorum bütün partilere, nerede kaldı sizin milliliğiniz, yerliliğiniz? Bu mudur şehitlere olan sizin saygınız?